Merhaba arkadaşlar. İnternette gezerken e, bir yazıya denk geldim. Cengiz, Cengiz Han'ın yasaları ile ilgili. Cengiz Han'ın yasasında onuncu madde olarak söyleniyor. Diyor ki e, Cengiz Han'ın onuncu maddesinde Ali Bek Talip oğullarından diyor. Yani Hazreti Ali Talip, yani Hazreti Ali'nin soyundan gelenler için vergi muafiyeti olduğunu söylüyor. Ee, tabi akabinde söylüyor işte ne diyor? Tutulmayacağını ve keza dervişlerin, Allah Kur'an hafızlarının, fakirlerden diyor, tabiplerden, ilimlerden, bu tabipler filan tamam da Hazreti Ali konusunda böyle bir konu geçiyor. Diyor ki Hazreti Ali'den, ya Hazreti Ali'den değil, Hazreti Ali'nin ailesinden, e, ondan gelenlerden vergi alınmayacağı söyleniyor. Tabi bazı arkadaşlar bundan çok böyle onorize olmuşlar, yayınlamışlar ama işin aslı öyle mi? Bakmak lazım. Cengiz Han'ın yasasını yazan Yassa adında bir kitap, e, Moğol İmparatorluğu olarak geçiyor. Bunda onuncu madde değil, üçüncü madde aslında bu konuyla ilintili. E, üçüncü maddede diyor ki Hazreti Ali'den hiç bahsetmiyor ya da o dinden bahsetmiyor. Direkt şunu söylüyor. Aynen e, kelimeyi okuyorum. Bir dinin ileri gelenleri, hukukçular, hekimler, alimler, vaizler, keşişler kendini dinsel diyor pratiklere diyor adanmış kişiler, müezzinler, hekimler ve ölülerin diyor cesetlerini yıkayan kimselerden vergiden muaftır diyor. Hazreti Ali nerede abi? onuncu maddeye geldiğimizde ise onuncu madde direkt bırakın e, şeyi e, vergi muafiyetini, vergiyle ilgili hiçbir şey söylemiyor. Çünkü burada tek şey şu var. <laughs> Ordunun adamlarını diyor tatbik etmek için diyor her kış büyük bir av düzenlenecektir diyor. Büyük bir av düzenlenecek askerler için. Bu nedenle diyor imparatorluğun herhangi bir erkeğinin Mart Mart'tan diyor Ekim'e kadar diyor geyik, teke, karaca, tavşan, yaban eşeği ve kuşların öldürülmesi yasaktır diyor. onuncu maddede de geçen bu. Kim uydurdu lan bunları?